Coinkolik'ten herkese merhaba. Bugün günlerden yirmi yedi Temmuz Çarşamba. Küresel piyasalar F E D toplantısına ve açıklanacak faiz kararına kilitlenmiş durumdayken kripto para işlemlerinde azalmalar görülüyor. Bugün sizlerle birlikte F E D faiz kararı öncesi piyasalarda neler oluyor, daha önceki faiz kararı açıklamalarından sonra piyasalar nasıl tepkiler vermişti, bugünkü açıklamadan sonra piyasalar nasıl tepkiler verebilir gibi konu başlıklarını inceleyeceğiz. Fakat öncesinde daha fazla içeriğe ulaşmak ve güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sizlerle birlikte Fed'in daha önceki üç toplantıda aldığı faiz kararlarına ve sonuçlarına göz atacağız. Sonrasında bugünkü faiz toplantısından nasıl bir sonuç çıkar ve sonrasında neler olabilir onu inceleyeceğiz. Mart ayına baktığımızda A B D Merkez Bankası bu yılın Mart ayında açıkladığı faiz kararında iki bin on sekiz Kasım ayından sonra ilk defa faiz artışına gitmiş ve enflasyon oranını aşağı çekmek için yirmi beş baz puanlık bir artış yapmıştı. yirmi beş baz puanlık bu faiz artışının ardından kripto paralarda anlık bir düşüş yaşandı. Fakat sonrasında önemli bir yükseliş ivmesi görüldü. Bitcoin ve Ethereum gibi lider kripto para birimleri artış yaşamış ve altcoin'ler de bu lider kripto para birimlerini takip etmişti. Kripto para piyasasının toplam değeri ise bir virgül dokuz trilyon dolara ulaşmıştı. Fed bir sonraki toplantısını Mayıs ayında gerçekleştirmiş ve bu toplantıdan da elli baz puanlık bir faiz artışı çıkmıştı. Faiz kararı açıklanmadan önce yatay bir seyir izleyen Bitcoin faiz kararının ardından tırmanışa geçmiş ve günlük bazda yüzde beş virgül yirmi oranında yükseliş kaydetmişti. Haziran ayına geldiğimizde A B D Merkez Bankası enflasyon verilerinin sekiz virgül altı olarak açıklanmasının ardından ülkenin kırk yıl sonra en yüksek enflasyon değerine ulaştığını görünce yine faiz artırma kararı almış ve yetmiş beş baz puanlık bir artış yapmıştı. Bu faiz kararının ardından lider kripto para birimi Bitcoin'in değerinde düşüş meydana gelmişti. Temmuz ayı faiz kararından önceki üç faiz kararına ve sonuçlarına birlikte göz attık. Peki bugün Fed'in kaç baz puanlık bir artış yaşaması öngörülüyor ve uzmanlar bu artışın ardından piyasalarda ne gibi hareketler bekliyor? Videomuzun başında da söylediğim gibi herkes Fed'in açıklayacağı faiz kararına odaklanmışken kripto para işlemlerinde, e, düşüşler, azalmalar kaydedildi ve yine Fed'in faiz kararı etkisinde fiyatlanmaların gerçekleştiği piyasalarda hafta başındaki aşağı yönlü hareket seyri sürmeye devam ediyor. Bitcoin yirmi bir bin üç yüz on altı dolar civarında fiyat hareketliliğini sürdürürken toplam kripto para piyasa değeri ise bir trilyon dolara gerilemiş bulunuyor. Hafta başına baktığımızda Bitcoin haftaya yirmi iki bin doların üzerinde başlamıştı. Fakat faiz kararı öncesi satış ağırlıklı fiyat hareketliliğinin devam ettiğini görüyoruz.
Peki bugün Fed kaç puanlık bir artış yapacak? Fed'in bugün açıklaması beklenen faiz kararı ile ilgili genel kanı yetmiş beş baz puanlık bir artış olacağı yönünde. Fakat bazı yorumcular ve ekonomistler bu artışın yüz baz puan olabileceğine inandığını belirtiyor. Uzmanlara göre e, Fed'in faiz kararı sonrası kripto paralarda yeni bir düşüş dalgası yaşanabilir. Fakat faiz artışı ihtimali piyasa tarafından şu anda fiyatlanıyorsa faiz kararıyla düşüş sınırlı olarak kalabilir ve piyasayı çok da etkilemez. Uzmanların görüşleri bu yönde. Fed'in faiz kararı bugün Türkiye saatiyle yirmi bir sıfır sıfırda açıklanacak. Bakalım kaç baz puanlık bir artış gelecek? yetmiş beş baz puan mı yoksa bazı uzmanların dediği gibi yüz baz puan mı olacak? Bunu akşam hep birlikte göreceğiz. Ee, piyasalar bu artışlara nasıl tepkiler verecek? Bunları da hep birlikte yine takip edip göreceğiz. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Fed'in daha önceki üç faiz kararını ve bu faiz kararlarının ardından kripto para piyasasında yaşanan fiyat hareketliliklerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.